Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Pet Simulator X oynuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi niye bu kadar elmasım var dedi diğer diyorsunuzdur. Neden? Mystical Pet artı bana, biri bana bunu verdi. Yani üç milyarlık pet, yani Mystic artı Epic Pet, yani yeni Epic, pardon yeni sandığın Epic, şu sandığın Epic. Yani ben ona on beş milyarlık verdim pet. Kar, karlıyım bence. Yani bunu söyleyecektim ve dün bir nokta dört yüz milyon elmas kasmıştım. O elmaslarla başka petler almıştım. on, on beş milyar pet almıştım. Şimdi ise altmış altı bin şeyim kaldı. Neden? <laughs> Çünkü elmasla pet aldım bir tane. Mystic pet ve epic. Yeni ikinci sandığın epic. Yani alınca biraz sevindim Mystic. Çünkü Mystic yani. <laughs> Hem magnet özelliği de var. Unique özelliği. Orbla, orbları kendi topluyor. Orbları. Orbları. Şu şeyler var ya hani bak. Dur. Bak kendi toplayacak şimdi. Şöyle biraz yaklaşın bak. Kırsın. Bak. Gördüğünüz gibi direkt para bana geliyor. Birazcık yani. Ben elmas bir daha kasar mıyım, kasmaz mıyım bilmiyorum. Sildim o bedeli. Buraya da Coming Soon yazacak. Acaba büyük bir şey mi gelecek? Böyle yazı yapmış buraya. Bence büyük bir şey gelebilir buraya. Çünkü Coming Soon yazmış yani büyük ihtimalle büyük bir şey gelecek yani. Şöyle üstüne çıkayım. Bence buraya bir şey gelecek. Ve şu ağaçların tasarımı ben çok sevdim ya. Dark Matter ağacı. Şunu Dark Matter'a atasım var ama atmayacağım. Aslında gücü yirmi milyar falan, on mil, on milyar geçer de beş gün bekleyemem bunu ya. Yani hadi hadi. Tamamdır.
Biraz pet açalım mı? Bir tane şuradan açacağım. Bir de Mystic, Mystic pardon. Ters kedi, ben de ters. Ters kedi çıktı. kırk dokuz tane. Neyse arkadaşıma veririm. E baya iyi petlerim var ya. Yanlışlıkla üç yüz K ben Trading Plaza'yı açmıştım. Neyse videomuz buraya kadar da abone like atmayı unutmayın. Ben sadece böyle para kasacağım, sonra video atacağım. Video açacağım. Neyse videomuz buraya kadar da abone like atmayı unutmayın. Bay bay.